Dönelim şimdi.
Evet, Atatürk Havalimanı'ndaki bekleyiş devam ediyor. Siyah beyazların 3 yeni transferi Hugo Almeida, Simao Sabrosa ve Manuel Fernandes. Bu 3 futbolcu, 3 Portekizli yıldız geçtiğimiz hafta içerisinde Beşiktaş'ın sözleşme imzaladığını duyurduğu, anlaştığını duyurduğu 3 Portekizli yıldız yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar önce İstanbul Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. Aslında dün akşam saatlerinde Beşiktaş yönetimi resmi internet sitesinden bu 3 futbolcunun ve de izinde olan vatandaşları Ricardo Queresma ile birlikte saat 14.30 sularında Atatürk Havalimanı'na özel bir uçakla iniş yapacağını duyurmuştu. Ama Portekiz'in başkenti Lizbon'dan gelecekti bu 4 yıldız. Orada yaşanan yoğun hava muhalefeti, yoğun sisten dolayı uçak yaklaşık 2,5 saatlik bir rötarla İstanbul'a iniş yaptı, Türkiye'ye iniş yaptı ve de saat 17 sularında da Hugo Almeida, Simao Sabrosa, Manuel Fernandes ve de sezon başından beri siyah beyazlı formayı terleten Ricardo Queresma ile birlikte saat 17 sularında Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. Saat 14.30 sularında tabii ki biz de dünkü açıklamaya istinaden o saatlerde gelmiştik. Beşiktaşlı taraftarlar şu anda Atatürk Havalimanı içerisindeler. Ama şu anda ekranlara yansıyan kalabalığın çok daha fazlası Atatürk Havalimanı dışında çok daha büyük bir heyecan, çok daha büyük bir coşkuyla bu üç futbolcuyu bağrına basmak üzere yine saat 2'den beri burada bekliyorlar. Bu futbolculardan bahsetmek gerekirse Hugo Almeida Werder Bremen'den Beşiktaş'ın kadrosuna katıldı. Simao Sabrosa'dan aslında yine bilgi verelim ama tüm dünyanın yakından tanıdığı bir isim. Atletico Madrid forması giyiyordu. İşte şu anda aprondan siyahi bir sporcunun çıkması bile Beşiktaşlı taraftarları büyük bir heyecan yaşatmaya yetti. Manuel Fernandes az önce zannediyorum Beşiktaşlı futbolcuların olduğunu düşündüğü sporcuydu. O da 24 yaşında Valencia'dan kadroya dahil edildi ve evet, güvenlik güçleriyle siyah beyaz taraftarlar arasında bir arbede yaşandı. Evet, bu isimler şu anda aprondan dışarı çıkmak üzereler. Bazı basın mensupları içeri girebildi. Ben de şu anda içeri girebilen basın mensuplarından bir tanesiyim.
İşte futbolcuları ben şu anda görebiliyorum. Fernandes, Simao, Hugo Almeida, Fernandes'in üzerinde, Almeida'nın üzerinde ve de Simao'nun üzerinde yeni Beşiktaş formaları var. Menajer Ahmet Güven'i görebiliyorum. Ahmet Bulut'u görebiliyorum. O da futbolcularla birlikte Türkiye'ye ayak bastı. İşte futbolcuların gözündeki heyecanı görmek mümkün aslında. Kendilerini bekleyen Beşiktaş taraftarının büyük heyecanını zannediyorum. Takım arkadaşları, yeni takım arkadaşları ama milli takımdan da uzun süredir birlikte formayı giydikleri Ricardo Quaresma'dan zannediyorum biraz bilgi aldılar. Şu anda futbolcular içeride. Hugo'ya doğru uzatalım mikrofonu. Evet, bizim de kendilerine yaklaşmamız çok kolay değil. Daha önce yaşanan sahneler şu anda da yaşanıyor. Almeida'yı Hugo, welcome to Turkey. How do you feel?
Ah, it's amazing. I'm feeling this is wonderful. This is, don't have imagination for these people, and yeah, I will try to make my best for give happiness for these people.
Taraftarların bu coşkusundan ben de çok heyecanlandım. Onlara sadece mutluluk hediye etmek istiyorum dedi. Simao yine içeride. Fernandes şaşkın. Büyük bir heyecan, büyük bir coşku içerisindeler. İşte Quaresma ile şu dakikalarda o da onlara katıldı. Şakalaşıyorlar. Bu görüntüler size zannediyorum şu anda yansımıyor.
Elini çeksene şuradan abi sen. Elini çekmiyorsun.
Şu anda apron bölümündeyiz. Futbolcuların yanındayız. Burada kendileri dışarı çıkmaya biraz çekiniyorlar zannediyorum. Güvenlik güçleri de
Elini koymuş niye diyor.
daha iyi bir ortam yaratmaya çalışıyor. Hemen Simao'nun yanına doğru gidelim.
Sen onu nereye çektin lan?
Simao.
Tomorrow, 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 tomorrow.
Serdar. Evet, futbolcular şu anda asıl konuşmayı, asıl açıklamayı yarın yapacaklarını söylediler. Şu anda apron bölümünde bu üç futbolcunun Ricardo Quaresma ile birlikte olduğunu söyleyelim. Biz de NTV Spor ekibi olarak ben içerideyim. Kendilerine mikrofonu uzattım. Hugo Almeida'dan güzel bir demeç aldık. Türkiye'ye geldiği için mutlu olduğunu, taraftarın coşkusundan gerçekten müthiş bir heyecan duyduğunu söyledi. Bizim tek isteğimiz bu mutluluğun karşılığını onlara fazlasıyla verebilmek dedi.
Biz Quaresma şu anda futbolcuların aslında konuşmasına da izin verilmiş şu dakikalarda işte sizin de şimdi gördüğünüz gibi Beşiktaşlı taraftarlarla bu dört yıldız buluşuyor. Quaresma biraz daha arkada kaldı.
Çok da deyim yerindeyse ulaşmadan kenardan dışarı çıkma niyetinde. Ama onu olduğu gibi Simao Sabrosa, Hugo Almeida ve Manuel Fernandes'e.
Çok da deyim yerindeyse bulaşmadan kenardan dışarı çıkma niyetinde. Ama onu olduğu gibi
Evet, Beşiktaş'ın yeni transferleri 3 Portekizli şu anda basına fotoğraf veriyor. Yeni formalarıyla Simao Sabrosa, hemen yanında Fernandes, Hugo Almeida, uçakta onlarla beraber yolculuk eden Quaresma karenin içinde yok. Portekiz futboluna, evet, Quaresma şimdi hemen solda görüntüye girdi. 3 yıldız Atatürk Havalimanı'nda 2-2,5 saatlik bir gecikmeyle özel uçakla geldiler ve taraftarla buluştular.
Almeida.
Evet, büyük bir coşku, büyük bir kalabalık var. Beşiktaş taraftarı birkaç saat öncesinden itibaren Atatürk Havalimanı'nda yerini aldı. Bu kalabalıkla zaman zaman güvenlik güçleri arasında gerilim yaşandı. Çünkü bir ara havaalanı çıkış kapısındaki çatlağı da ekrana getirmiştik, hatırlayacaksınız. Kapı çatladı, yüklendi. Beşiktaş taraftarı sabırsız bir şekilde 3 yıldızı bekliyordu. Siyah beyazlar dünya yıldızlarını renklerine katıyor. Portekiz ekolü, Portekiz futbolunun önemli isimleri siyah beyazlı camianın çatısı altında toplanıyor. Quaresma diğer 3 Portekizli ile beraber yolculuk etti. Beşiktaş taraftarı sabırsız bir şekilde bu yıldızların İstanbul'a gelmesini bekliyordu. Hücum bölgesine güçlü fiziği, iki ayağıyla yaptığı gol vuruşları, hava toplarındaki hakimiyetiyle Werder Bremen'den tanıdığımız Hugo Almeida'yı monte etti Beşiktaş.
Fernandes bu üç yıldızın arasında en genç olan isim. Savunma ağırlıklı bir orta saha oyuncusu olarak tanımlayabiliriz. Orta sahada savunma yükünü çeken çabuk ve sert bir yapısı var. Simao Sabrosa Portekiz futbolunun son dönemde, son iki jenerasyonda yetiştirdiği klasik kanat yıldızlarından biri. Topla birlikte çok çabuk sağ kanatta, sol kanatta oynayabilen, gol vuruşlarında çok yetenekli olan bir isim. Tıpkı dünya futbolunun yıldızı Cristiano Ronaldo ve şu anda Beşiktaş forması giyen Queresma gibi gerçek bir top cambazı. Üç kaliteli yıldız daha ara transferde Beşiktaş kadrosuna kattı. Ligin ilk yarısında ligde beklenen noktaya ulaşamayan siyah beyazlı ekip UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor ve devre arasında bu üç önemli transferle kadro daha da güçlendi ama tabii geçtiğimiz günlerde NTV Spor ekranlarında da konuk ettiğimiz Başkan Yıldırım Demirören'in başkanlığında, onun liderliğinde Beşiktaş yönetimi birçok yabancı oyuncuyu kadroya katmış oldu. Oldukça kalabalık bir isim var kadroda, yabancı isim var. Bakalım tercihlerini nasıl yapacaklar Schuster'in raporu doğrultusunda ama gördüğünüz gibi inanılmaz bir ilgi var. Gerçekten bir izdiham havası yaşanıyor. Güvenlik güçleri havaalanından bu üç futbolcunun ayrılması için yoğun bir çalışma içerisinde ama Beşiktaşlı taraftarlar da hem sevgilerini göstermek hem nasıl bir tribüne oynayacaklarını hissettirmek için Atatürk Havalimanı'nda müthiş bir atmosfer oluşturmuş durumda. Gerçekten az önce Irmak'ın mikrofonlarına Hugo Almeida'nın da söylediği gibi çok heyecan verici bir kalabalık. Biz de bu kalabalığı tatmin edebilmek için, onlara layık olabilmek için elimizden geleni yapacağız dedi. Bu kısa demecinde Hugo Almeida. Doğrusu böyle bir ilgi, böyle bir kalabalık, dünyanın hiçbir yerinde herhalde hiçbir havaalanında kolay kolay rastlanmaz. Dileğimiz bu, işte arabaların camlarında çatlamalar, havalimanının çıkış kapısı yine çatlamıştı. İnşallah Ciddi yaralanmalar veya ciddi problemler yaşanmamıştır. Oyuncuları taşıyan arabalar birer birer şu anda havalimanından ayrılıyor. Biz de bu coşkuya, bu havalimanındaki görüntülere burada noktayı koyuyoruz. Yayınımız spor aşkıyla devam edecek. Saat başında detaylarla yine haber bülteninde sizlerle birlikte olacağız.